Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi malum Çinekop gösterdi kendini Yakakent, Sinop, Gerze. Samsun'a da ufak ufak göstermeye başladı Lüfer falan. Şimdi Trabzon'a doğru gelecek Ordu, Trabzon. Biz de tabii takımlarımızı hemen yapmaya başlayalım. Şöyle 3-4 numara, 3 ve 4 numara olmak üzere Norveç kancalarımız var. Bir tane fırdöndümüz var. Bir tane de mantarın böyle çubuğu var. Beyaz, ondan kesme küçük bir parça var. Bir adet de stoperimiz var. Şimdi hemen mantarı misinaya geçirmek için şuraya bir düğüm atalım. Bir düğüm atalım şuraya. Hatta bir düğüm de atalım kaymasın. Şöyle çekelim. Evet. Mantarımızı geçirdik. Bunu buradan ayırıyoruz ve önce şu borumuzu koyuyoruz. Bu boruyu koymamızdaki amaç kanca şamandıraya girmesin diye. Kancanın sapı şamandıraya giriş yapıyor. Orada yer yapıyor. Kötü bir görüntü oluyor ve içeri kaçıyor. Şöyle hemen şöyle çift bağlayacağım burayı ki şey olmasın diye. Çinekop çabuk kesmesin diye. Yani bir takımda en azından 40-50 çinekop alınsın diye. Önce ufak olan kancamızı bağlıyoruz. Şöyle şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle yaparsak daha iyi olur. Şurayı da oğlum gel şurada şey yap. Şurada göstereyim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 tur yapıp bunu bu şekilde göremiyorum. Gözler yavaş yavaş gidiyor. Dur oğlum, şöyle geçireceğiz. Bir de yapabilsek. Evet. Burayı böyle geçirdik. Şurada çift misina kaldı tekrar. Bu arada çift misina olması için önce şurayı şöyle bir keselim. Burayı böyle kestik. Gördüğünüz gibi burada çift devam ediyor. Şimdi ikinci kancamızı bağlayacağız. Büyük olanı. Hırsız olanı bağladık. Yine oğlum bu tarafa yaklaş. Şöyle şuraya sıkıştırarak yaparsam daha iyi olur. Şöyle gel. Şöyle 1, 2, 3, 4. Burayı 5 tur. Burayı şeye göre ayarlıyorum. Kancanın boyuna göre birbirine tamamlasın. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradaki delikten de iki kancanın arasından geçirip burayı sıktığımızda gördüğünüz gibi böyle bir çiftli takım, hırsızlı, hem de arası böyle gördüğünüz gibi çift oldu. Bu çift oldu. Çinekop bu arayı bir tane misinayı çabucak koparabiliyor. İki misinayı koparması en az 50 balık aldır size sarı kanat. Çinekop neyse. Şuradaki fazlalığı kesiyoruz.
Burayı kestik. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi takımları yerine indirip şu boruyu şu kancanın arkasına geçirip, evet, şöyle takım buraya kadar tamam. Şimdi şuradan kopartıyorum. Buradan koparttık. Şimdi stoperim hazırda yoktu. Misina'da var. Şöyle siz burayı normal paket stoperden geçirebilirsiniz. Ben burayı tekrar bir düğüm yapıp stoperi oraya kaydıracağım. Hazırda bir stoper vardı, misinaya geçmiş. Gördüğünüz gibi şimdi çektiğimde stoper oraya geçerse geçer, geçmezse evet geçti. Stoperimiz de geçti. Stoperi de bunun arkasına dayıyoruz. Evet. Burayı buradan ayırıp tekrar gördüğünüz gibi son işleme geldik. Fır döndü. Evet. Fır döndüğü de bağladık mı? Orijinal çinekop takımı hazırdır. Gördüğünüz gibi. Evet. Şahane bir çinekop takımımız gördüğünüz gibi hazır. Florokarbondan gördüğünüz gibi. Bu takımda kullanma şekli şu gördüğünüz fırdöndüyü makineden gelen klipse takıyoruz. O gelen klipse yine bir 50 gram 60 gram fırdöndülü olur. Armut kurşun olur, takıyorsunuz. İster kurşuna bir misina ekleyerek takarsınız. İster direkt fırdöndüsünü takarsınız kurşunun makineden gelen misinaya. Bu şekilde atarsınız. Takımı gerdirir beklersiniz. Filoto yem ile. Evet arkadaşlar, herkese rastgele.